Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni oyun serilerimiz başlamaya başladı artık. Merak etmeyin, sadece Roblox gelmeyecek, yeni oyunlar da gelmeye başladı. Ben bayağı bir geliştim bu oyunda, bayağı iyi oynuyorum. Bakın etrafımı buranın etrafını böyle inceleyin bakalım. Tabi kara sürücüm değil de etrafım bayağı bir şey var. Burada bayağı mod var, gizem modu var. Gizem modu var. Robot işgali girecek yakında 3 gün sonra. Şöyle bir mücadele var, yakında başlayacak. Mecha takım mücadelesi diye yeni şu etkinliklerin şeylerini alayım. Tamamdır. Hatta da Brawl Stars geldi onları alınca savaş kutusu. Şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bakın göstereyim karakterlerimi. Bende bayağı bir şey var. Bu da çıkmıştı en son. Yükselteyim. Karşınızda. Sonra aç, bu şey soracağım. Oyunda şöyle bir şey var. Neyse, oyunda şimdi mesela oyunu benim gibi oynuyorsunuz, tamam mı bu oyunu? Geliyorsunuz, oynuyorsunuz. Şimdi bir karakteri 7 level asla yapmayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü o zaman aksesuarı açılıyor ve ne oluyor biliyor musunuz? Aksesuarı açılıyor ve sonunda da şöyle oluyor. Yani karakter çıkacağını aksesuar çıkıyor. Yani o yüzden karakterlerinizi asla 7 levele getirmeyin. 6 levelde bırakın. Bu size taktik olsun. Ben de bak delil bu. Neyse tamam. Bak mega kutu Daryl bile var. Ben bir mega kutuydum diyor. Baya bir şey var ama bence biz şimdiden maça girsek iyi olur. Search'le girelim. Bir dakika, ben gizem modunu oynuyordum değil mi? Ya gizem modunu hiç sevmiyorum ki ben. Rastgele bir şey çıkıyor. Bende Amber var. Şurada Amber varmış. Bu arada hayalet modu olduğu için ben şimdiden ölürüm büyük ihtimalle, evet. Bu kadar zor yani bu oyun. Ama bak yüzüm bile gözükmüyor Allah ya. Nasıl bir gizem modunu oynamayacağım. Bak kötü yapıyor. Sevmiyorum bunu. Değişik değişik bir etkinlik veriyor. Bunu da çok sevmiyorum. Oynasam.
Tekrar farklı. Tamam, tekrar bir dakika. Şu an sesim geliyor mu? Çünkü galiba şimdi gelmeye başladı. Neyse şimdi biraz sesim değişmiş olabilir. Bilmiyorum, hasta mı oldum? İbiş bir. <laughs> Şuradaki yanda görüşürüz. Şunu da alalım. Sanki o kaç hasar verdi az önce? Vuramaz ki, vuramaz ki. Biri daha var ama. Aha şurada bibiş. Oho! Ultimi sakın atayım deme. O Dynamite'dan kurşun çıktı ya. Üf. Neyse güzel bir maçtı. Böyle Brawl Stars'tan maç kupalarınızı artırıyorsunuz, tamam mı? Ben bayağı bir ilerledim. Biraz önce 8 bit almıştım. Biraz önce değil de birkaç gün önce. Sırada Emz var. Emz almak için 800.000 kupa olmam lazım. Ben başka bir karakter seçeceğim ya. Sir çok daha iyi değil. Max seçeceğim. Şu an başka ne seçeceğim? Bu şey. Çekeyim. Ve boş ver. Ha tamam, Frank olsun. Frank güzel. Bekle, bir şeyler var. Sesinizi açın çünkü. Ses çok olsun. Çok güzel sesi var. Burada daha bir sürü sprey var. Sprey var oyunda. Öyle bir şey de var. Bayağı bir şey var burada. Nita'da bu aksesuar gelmiş Nita'nın. Ona bak. Neyse Frank'le maça gidelim. Frank bayağı güzel. Seviyorum ben Frank.
Bakar mısınız şunun büyüklüğüne Frank efendimiz? Pırtlar. Evet. Ne yapıyorsun Jesse? Oy. Jesse uzaktan ateş ettiği için ne gidiyor? Ben çok güzel biraz unutmuşum Brawl Stars. Tam oynayamıyor. Ne yapıyorsun sen duvarın içinde vuramazsın ki. Allah. Kaçsam ne olur. Merhaba Grom. Ya ultim gelmişti ya. Neyse dördüncü olduk. Oh be. Aa Frank'le 5 5 oynayalım bence. Aa hemen. Ya ölmedin mi sen? Oha. Oha. Lan ne alaka? Nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar nasıl oldu o? Ben istemiyorum savaşmak. Ma. Ya sor. Ben bunu da seçmeyeceğim. Ya ikide bir kupa kaybediyorum ya. Kupam gidiyor. Ben Frank'i de değiştireceğim. El Primo burada güzel karakter yok ki. Burada güzel bir bak burada bayağı bir şey var. Bakalım efsaneviler, kromatikler.
Bende çok az var. Bak şu kadar kromatik var bende. Nerede kromatikler? Bir Lola var. Rus var. Yazan var. Başka var. Search var. Daha bir şey yok. Bu kadar. Sprout olacağım. Bazı karakterlere kostüm de giydim. Kostüm de aldım bu arada. Güzel kostümler var karakterlerin. Bak bu Sprout. Bu da Tropik Sprout. Seçelim. Bunu oynayacağım ben. Seviyorum Sprout'u. Din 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 din. Neyse başlayalım hemen. Neyse tamam. Sprout biraz daha büyük atıyor öyle. Hemen şu kutulardan katalım da kendimizi. Şurada bir 8 bit var, gördüm. Hemen ilkten ona saklanayım. 8 bit de güzel bir oyuncu ama biraz yavaş koşuyor. Sanki seni görmedim 8 bit. Ben seni şöyle atabilirim. Allah! Ultisi varmış. Birinci niye olamıyor ki ben? Bir yana bakar mısınız görevlere? Böyle el üstünde herhalde bakın 20 düşman yok et yazıyor. Onu yaparsam galiba bana özel bir rozet verecek. Rozet diye bir şey yok ama dış görünüşler şeyi var. Çıkış diyeceğim, bakayım bir şeye bakacağım. Bak burada Leon dese adım Leo, adımın oyundaki adım Leon. Bakalım.
Şurada şu etiketi ben öylesine aldım. Evet, bunların etiketini koyalım. Bu arada bende bak bir tane yok, sadece Gaz, Lola ve Sırrı, bir de Colette var. Bir de ne vardı? Gale vardı bir de. Bence işaretim Lola. Keşke hızlıca 8000 olup ense alabilsem. Bakın. Evet, bayağı güzel. Testte göstereyim, şuradan deneyelim. Bak bayağı güzel bir savaşçı. Seviyorum. Çünkü ultisi çok iyi. Bakın. Atışı bu kadar. Seyirine bu kadar. Böyle bir şey sıkıyor, bir de zehri de var. Asıl siz o ultisine bakın. Bakın. Böyle bir şey açıyor ve bunun içine girince zehirleniyorsun. Şimdi asıl düşmanımıza yanına gelelim. Şurada dev robot var, bak şurada ateşli var. Bu sizi ateş ediyor. Şunları tam ortasında deyince şu küçük robotları. <laughs> İçine attım. Uf, çok güzel. MC arkadaşlar, MC denemeye basın, çok güzel. Bakın. Çok iyi vuruyor. Şu robotun yanında denesem. Robotun içine girdim. Neyse çıkalım. Evet, güzel bir karakter. Savaşta güzel bence, kullanılır. Güzel bir karakter yok ama. Ama ben Boss Yıldız Frank güzel. Sadece tek hesaplaşma oynamasam iyi olur. Ben en iyisini alayım biliyor musun? Bunu isterim. Çünkü bu güzel bir oyun. Ben bununla Flash topuyla devam edeceğim. Çünkü Flash topunu seviyorum. Flash top güzel. Bekle. Merhaba bu. Bu şapşal seli. Merhaba Nuzlu. Bak. Topu alayım.
Bekle. Anladım. Bir gol daha atıyorum. Hemen bitti ya. Yıldız oyuncu oldum direkt. Çok iyiydi. Çok iyiydi maç. Diğerlerine ulti sayesinde hiçbir şey bırakmadım. Hem zaten rakip yanındakiler de güzeldi. Tara ve neydi? Rico, evet. Tara ve Rico güzel. Bir de Frank çok güzel oldu ben. Bir de güzel oynadım ben bu maçta. Bu maç güzel çünkü. Hani karakter çıksın. Ne? Ya bir ne ya? Normal bir kutudan 3 tane falan çıkıyordu. Bunlar ne çıktı? Allah aşkına ya. Bak bir dakika, şunu niye fark ya? Görevler var. Bu arada önceki Brawl Pass'i alalım mı bak? Yani bak. Bu 14. sezon robot fabrikası. Önceki sezon Derin Deniz Savaşı. Ve Derin Deniz Savaşı'nda Otis almıştık. Daha sonra Tyrannos Otis vardı. Ama şimdi ise Sam. Bugün yeni gelen karakterimiz Sam. Ve bir sonrakinde de Sezar Sam var. Bayağı güzel karakter yapmışlar yani Sam'a bu arada. Sam'a çok güzel yapmışlar. Geri güzel bayağı. Bak hatta gittikçe böyle bunların şeylerini de alacaksınız. Rozetleri de var. Hop bekle. Neyse kulüp var bizim. Bizim kulübün adı neydi? Bekle. Benim bir tane takımım vardı. O takımı aratıyorum. Bakayım. Düşündüğüm bu mu? Yok bu değil.
Ya doğru düzgün bir tane yok şu mu? Yok bu da değil. Bu ne bu ne ne? Ama buna güzel şeyler var, çok komik şey. Şeyci Fatma mı? Bunda bayağı bir şey varmış. Bayağı bir kankiler diye yer var. Benim aradığım bir kankiler diye bir şey var ama aradığım kankileri bir türlü bulamıyorum. Benim bir tane takımım vardı. Ona üye olmayı unutmuşum. Bulamadım. Şu kankiler var ya, bu kankiler en iyisidir. En iyi kankiler bu kankiler. Ama düşündüğüm olan değil. Çok değişik şeyler var ya. Çok değişik kişiler var. Bayağı farklı kişiler var. Benim aradığımı göremedim. Aradığım bir kankiler var ama aradığım kankileri göremedim. Bir kişilikler bile var ya. Bak Gamer diye birisi açmış. Bu biraz saçma ama Gamer biraz saçma. Gamer iyi değil. Nisa diye biri var. Nisa'nın da çok güzel şeyler. Tam güzel şeyler yok diyecektim. En dandik şeyler Colt, Poco, Buzz, Rosa, El Primo, Nita, Shelly, Darryl, Jessie, Barley ama Ash saymadım çünkü Ash kromatik ve karakter ve kromatik oyundaki iyi bir şey ama tam anlamadım. Adam niye işi koymak yerine Rosa koymuş başka ismi? O ne alaka? Ben kankiler diye kulüp arıyorum. Kulüp arıyorum ama bir türlü bulamadım istediğimi ya. Çıkmadı. Baştan kulüp oluşturabiliyorsun. Ama düşündüğüm kankiler değil. Bayağı farklı kankiler diye ekipler var. Bir sürü kankiler var ama hiçbir istediğim bir şey değil. Oyunda biraz saçmalılar olabilir ama.
Al rengimizi de böyle kırmızı koydum. Yani yüzünü kırmızı yaptım. Biraz uzun oldu diyebiliriz video. Bugünlük bu kadar olsun. Son bir maç daha oynayıp kesiyorum. Hani son bir maç daha oynayalım. Bakalım. Sonra başka bir şeylere bakarız. Hayır. No. Bir şey hatırladım ya. Ya ne oyun? Hello my Ah, ne yaptı? Bizim takımda Sandy vardı. Ultimi şimdi kullanmayacağım. Oy. Aa, şurada ulti çaldı. Aa, hepsinin ultisi var. Bismillah. Ama benim de ultim var. Hepsini birden doldurabilirim. Allah, topu ben aldım. Siz alabilir misiniz? Aa, ultimi boşuna kullandım yanlışlıkla az önce. Top bende ama atamıyorum çünkü önünde duruyorlar. Az kalsın atıyordum. Beklersem olmaz çünkü. Bura bir yere niye bunu koydu? Ya top nereye gitti? Hayır, gol at. Ya. Ben ne yapayım? Biraz noob oyuncularla karşılaştık. Yuh ya. Ya çok az kalmış. Son anda gol attım.
Uzatmalar başladı. Birkaç saniye boyunca şimdi son hangi kim gol atarsa o kazanacak. Bu daha da güzel bir maç yani. Hocam boşuna topu alıp götürmüyorlar ki ya. Al bak gol yedik. En sevmediğim kişi kim oldu söyleyeyim mi? Kısa var ya. Onu hiç sevmedim. Deniz Laf tam güzel oynuyor ama kısa hiç güzel oynayamıyor. Colt olduğundan belli zaten. Colt çok düşük bir karakter çünkü. Bende bayağı bir şey var yine ama sevmediğim şey çok bir şey yok aslında ama. Burada bayağı bir şey var ama ne, bir maç daha yaptık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ve görüşürüz ve bay bay. Şarkıyı çok seviyorum ya. Ama neyse görüşürüz.